Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 tane stres çarkı uygulaması test edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen oyunumuza başlayalım.
Bunu galiba hiçbirini denemedik. Sizle beraber denedik. Hiçbirini. Bu böyle çeviriyoruz. Bir de emiş denedik.
Ve şimdi burada böyle sırayla her oyunu deneyeceğiz.
Bir Emiş.
Bakalım çok. Bugün de sizlerle 3 tane stres çarkı oyununu denedik arkadaşlar. Şu an bir tanesini denedik.
Ve arkadaşlar bir tanesi denemedik. Burada merak edenler var. Şöyle yeni stres çarkları var böyle. Onları bir tane ilk bir stres çarkı alalım demiş ha. Bir tane stres çarkı alana kadar oynayalım. Ama nerede o? Ben bir stres çarkı bulayım. Nerede olduklarını bulalım. Haymış. Nerede olduklarını bulalım, sonra bir tane alalım. Arkadaşlar yeni stres çarkı alamadık. Şimdi çevirerek alacağız biz. Ümit, video dışında mı yapalım, video içinde mi?
Dış.
Evet arkadaşlar, gri bir stres çarkı aldık. Ve şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Diğer oyunumuza geçtik. Açılıyor. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada dediğimiz gibi bunları siz de deneyebilirsiniz. Herhalde bunda da böyle stres çarkları Abi bu oyun ben güzelmiş. Ben bu oyunu beğendim. Ben bu oyunu silmem ha. O zaman biz en ucuz stres çarkını alalım 500'e. Sonra hatta dur. 5000'imiz var şu an bizim. Ve alalım bir tane güzel stres çarkı.
Geri ilerle. Ve
Benim istediğim de şu. Bunu alalım. Bir de
2500. Bak diğer 2500'de de diğer bunu al.
tamam. 3000'e şimdi bunu döndürerek gümüş şansımızı yapacağız. Sonra gümüş şansımızı yapacağız. Bugün de bu kadar diyelim. Video da bitti. İnşallah hızlı döner. Ama bu da dönmüyor.
Bunu mu aldın?
Evet arkadaşlar, bunu aldık. Şimdi 50 para biriktirip sonrasını
Kaç lira var?
50 lira. 56 250'ye getireceğim şimdi bunu. Para yok. Az kalmış. Evet arkadaşlar, gümüş şansımızı aldık. Şimdi bunu da bir kere döndüreceğiz. Sonra diğer oyuna geçeceğiz.
Şimdi ilk satın alacağım.
Ben bu oyunu silmeyeceğim tabii.
Niye durmuyor?
Bir kere döndürüyorsun.
Ha, dur. Arkadaşlar.
Durmuyor, durmuyor. Şimdi bu durmaz.
150'ye çıkınca
Diğer oyunumuza geçtik.
Hor hor Fikret, hor Fikret. Ha. Arkadaşlar burada Nuri Çakıl izliyoruz. Belki sesi gelirse özür dilerim.
Evet, başladık. Bakalım bu nasıl olacak. Aa, nasıl oynanıyor bu? Oo, çok güzelmiş bu.
Ne?
Gördün mü böyle? Sen de oynayacak mısın?
Ver bana.
Çok güzel bir oyunmuş. Ben bunu da silmeyeceğim. Şimdi ilk aşağı düşüyor.
Aa, rengi değiştiriyor. Ben bunu 5 yapacağım. Evet.
Bir kere ben oynayacağım.
Hadi arkadaşlar. Rengi değiştir. Değiştir çabuk.
2.
Ve bu videodan da bu kadar. Bizden bu kadar. Arkadaşlar, şu an videoyu izliyorsanız like tuşuna uçan tekme atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.